Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Çin restoranında e, noodle e, bir de sushi deneyeceğiz. E, noodle yani. Ay kafam karıştı. E. Şimdi siparişlerimizi gelsin, biz kaydı tekrardan başlatacağız. Şimdi e, makarna geldi, noodle'ımız geldi. Ben bir tadına bakayım. Yani e, güzel denilebilir aslında. E. Böyle bir tane birazcık fazla yağlı. <laughs>
<laughs>
Böyle normaldeki e, bizim kendimizin yaptığı noodle'lara hiç benzemiyor. Hiç alakası bile yok yani. E. Brokoli bile var üstünde hatta.
Onun da tadına bak.
Evet, noodle var. Ama yani makarna güzel. Evet.
Etli noodle'a. Etli.
Et mi? <laughs>
Hı hı. Ondan istedin ya.
Evet, ben et. Ben et ürünlerinin zaten hepsine bayılıyorum. Evet, işte o yüzden bunu da beğendim. Gibi oldu. Gibi. Şimdi gene kaydı durduracağız. Evet. Sushi'lerimiz gelsin, başlatacağız. Görüşürüz. Arkadaşlar şimdi sushi'lerimiz de geldi. Evet. Ben önceden bir tanesinin tadına baktım. Makarnayla hiç alakası bile yok. Evet. Şimdi makarnayla ikisini deneyeceğiz. Bunu şöyle alayım. Şunu üstüne koyacağım. O kadar da güzel değil.
Sosa da ban istersen. Soya sosuna ban.
Evet, şunu şöyle banayım. Belki de şimdi birazcık daha güzel gelir.
Hı. Nasıl?
Ben bir daha hayatımın sonuna kadar soya sos asla yemem.
<laughs> Sevmedin mi?
Evet. Bunun da bir tadına bakıyorum.
Tamam. Acı o zencefil.
Hmm. Zencefil.
Hı hı.
Şu minnacık bakalım.
On, onun tadına, onun tadına da bak.
Allah seni.
<laughs> O ne?
Allah.
<laughs> Çok mu acı? Acı mı?
Şimdi kusacağım.
Acı mı tadı mı kötü?
İkisi de vallahi. <laughs> İkisi de kötü.
<laughs>
Ben bir daha denemem. Ben bir daha denemem bunu.
Tamam.
Şu çiçeği nasıl yapmışlar? Ben onu hiç anlayamadım.
Evet, ilginç değil mi?
Büyük bir yetenek sergilemişler. Böyle.
Tamam hadi şimdi videonun sonuna geldiğini söyle.
Her yeri de aynı. Arkadaşlar videonun sonuna videonun da sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve hoşça kalın.
Biz de yemeklerimizi yiyelim.
Evet.
<laughs>